Esselamu Aleyküm. Arkadaşlar bugün neredeyim? Bugün Serdivan'dayım. Yanımda çok kıymetli, değerli bir abim var. Onunla beraber birazdan zaten kendisini de göreceksiniz. Şimdi Serdivan'dayım. Buraya geliş amacımız Karşıyaka Camisi'nin şöyle tanıtımını yapmak. Ama önce burayı yüksek bir yer olduğu için önce Sakarya'yı, grubumuzda Sakaryalı olmayıp Sakarya'yı merak edenler de var. Sakarya'nın da şöyle yarısını gösterir bir şekilde bir görüntü alalım Sakarya'dan. Burası Sakarya sevgili arkadaşlar. Gözünüzün gördüğü Sakarya vilayetini görüyorsunuz. Serdivan'dan çekimi yapıyorum şu anda. Sakarya düz ovaya kurulmuş şekliyle oldukça geniş. Bugün nüfusu 1.2 milyona falan tekabül eden. Şuraya kadar gördüğünüz yer, tabii öteki tarafı ağaçlık var. Bir bu kadar da daha sağ tarafta var sevgili arkadaşlar. Oraya dönemiyoruz şu anda, görüntü yok. Ama burada önce Karşıyaka Camisi'ne de bir gelelim. Bu arada İsmail abicim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abicim Karşıyaka Camisi'ndeyiz. Çok güzel bir cami. Karşıyaka Camisi'nin de bahçesinden şu anda bu yayını yapıyoruz. Doğru mudur?
Evet.
Nasıl buldunuz Karşıyaka Camisi'ni?
Çok güzel.
Güzel değil mi?
Çok şahane.
Evet.
Sakarya'yı seyrediyoruz.
Evet.
Yüksekten, tepeden.
Evet.
Manzara çok güzel.
Camimizle ilgili ne diyeceksiniz?
Karşımızda Adatıp Hastanesi.
Evet, Adatıp da orada. Evet.
He.
Evet. Sevgili arkadaşlar, böyle cami, Karşıyaka Camisi de şu anda içine giremiyoruz. Şöyle giremiyoruz. Öğrenciler var. Çok çocuk var. Onun için onları da rahatsız etmemek için cami şu görüldüğü gibi. Bakın buradan görebiliyorsunuz zaten. Çift minareli. Güzel bir kubbesi var sevgili arkadaşlar. İçine ben daha önce girmiştim. Böyle hep altın yazmalı falan derler ya, sarıyla yazılmış sarı metallerle. O şekliyle işlemeleri var. Cami nereden bakarsanız 500-600 kişilik bir cami. Bu yöreye hizmet veriyor sevgili arkadaşlar. Burada buranın bahçesinde, caminin bahçesinde insanlar havalar iyi olduğu dönemlerde görüyorsunuz. Burada bakın konferans salonları, toplantı salonları, kütüphaneler bol miktarda, çay ocakları, çay servisleri, muazzam bir yer sevgili arkadaşlar. Kafeteryalar falan. Burada böyle bir cami. Yani caminin etrafında caminin sosyal faaliyeti var sevgili arkadaşlar.
Allahu Teala yapanlardan, edenlerden razı olsun. Allahu Teala devam ettirenlerden razı olsun. Böyle bir muhteşem tanıtımı da size yapmış olduk. Karşıyaka Camisi'nden ve güzel Sakarya görünümünden de size mutluluklar, hayırlı günler diliyorum. Vefa Hatim grubu sevgili arkadaşlar. Cüzlerimiz bugün çarşamba, yarın perşembe biliyorsunuz son hatim günümüz. 2-3 gün önce kabirdeki bir insanın nasıl özlemle dua beklediğini size içeren bir hadis-i şerif atmıştım. Tekrar bunu açmanın anlamı yok. Bu vesileyle o kabirlerdeki ceddimizin, neslimizin hayali sükuta uğratmayalım. Cüzlerimizi okuyalım, cüzlerimizi bitirelim. Allahu Teala gayretlerinizden razı olsun. Dua bekliyoruz. Hayırlı günler inşallah. Selamünaleyküm.